yirmi iki gün yirmi iki gece Sakarya kitabınız da çok sürükleyici bir şekilde bir üslupla yazılmış ve orada hep değindiğiniz bir şey var.
Evet.
Neredeyse çok böyle sık bir şekilde ifade ettiniz. kırk yaşında bir komutan daha kırk yaşındayken böyle bir başarıya kavuşuyor ve aynı zamanda büyük bir kurmay zekaya da sahip olduğunu bir kez daha görüyoruz. Ve meclisin, değil mi, kırk gün önce e, Sakarya Muharebesi'nden, zaferinden kırk gün önce meclisin bütün yetkilerini de üzerine alıyor.
Evet.
Bu çok da büyük bir sorumluluk aynı zamanda. Ve hep vurguladığınız bir şey, iki yüz otuz sekiz yıl süren geri çekilmeye nokta getiren şeydir, zaferdir.
Kesinlikle.
Sakarya Meydan Muharebesi'nden alınan zafer. Hem bu, e, ben bir soru sorup size bırakacağım sözü. Hem bunu hem de bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun yazmış olduğu o makaleden de bahsetmek lazım belki de.
Tamam.
Çünkü ülkemizi çatışmalara çözüm üreten bir ülkeye dönüştürmeliyiz. Zamanında Mustafa Kemal Atatürk bunu başardı, bu bir rehber ve biz de bunu yapabiliriz diyor. Ve bir nevi bir Sakarya ruhundan bahsediyor aslında. Neden ona bugün ihtiyaç olduğuna dair de çıkarımlarınız buyursunlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, kaç dakikam var Çiğdem Hanım? Ona göre.
Yani bir yaklaşık bir on dakikamız olacak. Biraz kısa oluyor biliyorum.
Tamam, o, tamam, çok iyi.
Yoksa yirmi iki gün yirmi iki gece konuşulur bu mesele.
Yo yo çok iyi. Sağ ol.
Buyursunlar efendim.
Estağfurullah. Yo çok iyi. Ben ona göre değerli izleyenlerimize anlatmak istediğimi anlatayım.
Sağ olun. Buyurun.
Şimdi e, Çiğdem Hanım, milli mücadele, yani Türk milli mücadelesi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda e, Yunanların, İngiliz desteğindeki Yunanların İzmir'i işgaliyle başlar. Ondan sonra biliyorsunuz on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun yolculuğu, Anadolu yolculuğu başlar bin dokuz yüz on dokuz. O zaman tabii otuz sekiz yaşında genç bir generaldir Mustafa Kemal Paşa.
Tabii.
Ve on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ulaşır ve milli mücadele yolculuğu başlar. Sonra kongreler dönemi ve ardından da Lozan Barış Antlaşması'yla milli mücadele fiilen biter. Yani Lozan Barış Antlaşması, onu açıkça söyleyelim. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Sakarya Meydan Muharebesi'nin değerli izleyenlerimizin tam iyi anlaması için şunu açıklamayı bir borç bilirim. Osmanlı Devleti'nden gelmemiz lazım. Osmanlı Devleti yaklaşık yirmi milyon kilometre kareye hükmeden büyük bir devlet. Ne zaman? bin altı yüzlerin başında, yani bin beş yüzlerin sonunda. Fakat bin altı yüz seksen üçte ikinci Viyana kuşatmasıyla birlikte sizin de belirttiğiniz gibi Osmanlı Devleti'nde artık geri çekilme ve toprak kaybı başlar. Bu geri çekilme ve toprak kaybı mesela Karlofça Antlaşması'yla da onaylanır, teyit edilir ve devam eder geri çekilme. Osmanlı bir türlü durduramaz. Başka bir programda Osmanlı'nın neden geri çekilişi ve toprak kaybını durdurmadığını açıklarız. Çünkü tarih tekerrür.
Evet. Evet.
Yani yozlaşma ve adam kayırmacılık ana olay. Bir kere onu söyleyelim.
Şimdi bin altı yüz seksen üçte başlayan bu çekilme ve toprak kaybı bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz eskilerin doksan üç Osmanlı-Rus Harbi dediği savaşta bütün Tuna vilayetleri kaybedilir. Osmanlı bütün Tuna vilayetleri kaybedilir. Bir yılda. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üçte Çiğdem Hanım Balkan Savaşı dedikleri ama benim Balkan faciası dediğim, Balkan felaketi dediğim bu savaşta bütün Balkan coğrafyası elden çıkar. Öyle ki dört yüz beş yüz yıl hüküm sürülen yerler dört beş haftada elden çıkar. Yani yüz yıla bir hafta.
Evet.
Böyle bir dönem. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerde kalan topraklarını Osmanlı kaybeder. Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal vardır. Mustafa Kemal'in öngörüsü orada zafer elde etmiştir. Kütülamere'de de kısmı bir zafer vardır. Daha sonra Anadolu bu sefer işgal edilir. Öyle işgal edilir ki İstanbul'da İngiliz, Fransız, İtalyanlar. Kuzeyde Merzifon, Samsun'da İngilizler. Güneyde İtalyanlar. Güneyde Fransızlar. Güneydoğu'da İngilizler. Ve işgal edilen yerler Batı'da da on beş Mayıs'ta İzmir'i Yunanlar işgal eder ve Batı Anadolu işgale başlarlar. Yani nereden? Manisa, Uşak, Afyon'a doğru gelirler. O zaman hesapladığımızda yirmi milyon kilometre kareye hükmeden Osmanlı bin altı yüz seksen üçte başlayan bu çekilmeyi biraz önce söylediğim gibi durduramaz. Bu işgal döneminde yani Sakarya Meydan Muharebesi'nde kaç kilometre kareye iner biliyor musunuz? iki yüz bin kilometre kare. Yani şu andaki Türkiye'nin yüz ölçümünün üçte birinden daha az.
Ya tabii.
Neredeyse dörtte bir.
Tabii.
Mustafa Kemal Paşa'nın elinde bu var. Çünkü her taraf işgal edilmiş. Ve işgal İngilizlerin desteğinde Küçük Asya ordusu Yunanlar devam eder. Nereye kadar gelir biliyor musunuz? Polatlı ve Haymana'ya kadar gelir. Ne demek Polatlı Haymana? E, Ankara'nın elli kilometre yani.
Ankara.
Hedefleri neresidir? Hedefleri Ankara.
Ankara.
Ama büyük bir güvenle Ankara'ya gideceklerini, hatta kral diyor ki, yani Yunan kralı İngi-, e, İstanbul'daki İngiliz komiserine artık orada kahve içeriz beraber diyor Ankara'da. Bu kadar emin.
Bu kadar kendilerinden eminler.
Bu kadar emin.
Ya.
Çünkü e, Türk ordusu gerçekten e, yokluk içinde. Silahları az, e, personeli az, Kütahya Eskiş-, Eskişehir Muharebesi kaybedilmiş, firar ve kaçak çok.
Tabii.
Bu arada Padişah Vahdettin'in imzaladığı fetvalar var. Fetvalarda diyor ki Mustafa Kemal Paşa ile beraber Yunanlara karşı savaşanlar hain sayılır. Onları öldürmek sevap ama Yunanları öldürmek günah.
Böyle bir ortamda böyle bir mücadele verin.
Mustafa Kemal Pa- evet Mustafa Kemal Paşa ile beraber savaşanları, savaşanlar şehit sayılır. Cennete gider.
Böyle diyorlar.
Fetvalar dağıtılıyor. İngiliz uçağıyla atılıyor.
Ya.
Bunun da etkisiyle firarlar ve kaçaklar olur tabii. Kütahya Eskişehir Muharebesi kaybedilir. Mustafa Kemal Paşa dünya savaş tarihinin beş bin yıllık yazılı dünya savaş tarihi var. Çünkü yazının icadından beri Dünya savaş tarihinde çok ender görülen bir emir verir. Yaklaşık yüz kilometre Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilme emri verir.
Geri çekilmek, evet, ama bunu taktik olarak yapıyor değil mi hocam?
Bu evet, bu kesinlikle bir strateji ve taktik olarak bu dünya savaş tarihinde bir komutanın alabileceği risk değildir.
Yani bu, bu çok kıymetli bir şey. Evet, evet.
Neden? Çünkü siz geri çekilin dediğinizde birlikleri orduya moral motivasyon düşer.
Tabii.
Geri çekilirken firar ederler. Kaçarlar, silahlarıyla da dağılır. Dağılır, biz yenildik, dağılır diye herkes kendi köyüne. Fakat Mustafa Kemal Paşa ordusunu kurtarmıştır. Geri çekilmeyle neyi sağlamıştır? Yunanların lojistik hattını, yani hatlarını uzatmıştır.
Doğru.
Dolayısıyla Yunanları Anadolu'nun içlerinde boğmak için çekildiğini söyler bir stratejidir ama Büyük Sakarya için de hazırlık yapacaktır Sakar, e, Sakarya'nın doğusunda. Ayrıca Büyük Taarruz için de tabii hazırlık yapacaktır. Derken çektikten sonra yirmi üç yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir, yani buradan yüz yıl önce, ama bugün pazartesi, o gün salı günüydü.
Evet, evet.
Yani yarındı ama sonuçta yüz yıl önce maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna önem vermedi. Yabancı tarihçi uzmanlar daha çok önem verdi. Onu da benim anlamam bir tarihçi olarak mümkün değil. Çünkü tarihi reddetmek, tarihi elinin tersiyle eğitmek, e, tarih için hiçbir problem olmaz. Çünkü tarih nankör değildir. Bir hizmeti asla unutmaz. Hele hele Mustafa Kemal Atatürk gibi bir savaş ve barışın efendisini tarih altın harflerle kaybeder.
Evet.
Onu geçelim. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Sakarya Meydan Muharebesi başlar. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de bitecektir.
Sonra.
Ama ne olur burada sizin dediğiniz, biraz önce başlangıçta dediğiniz bir şey olur. Dünya savaş tarihi şöyle kaydeder. bin altı yüz seksen üçte başlayan Türk çekilmesi ve toprak kaybı, yani Türklerin kovulma süreci Ankara'ya kadar gelir. iki yüz otuz sekiz yıl sürer. Fakat iki yüz otuz sekiz yıl sonra yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de başlayan Sakarya Meydan Muharebesi ile ve sonunda Sakarya Zaferi ile bu iki yüz otuz sekiz yıllık Türklerin kovulma süreci diyebiliriz.
Evet.
Türklerin kovulma süreci son bulur. İşte Mustafa Kemal Paşa, kırk yaşındaki Mustafa Kemal Paşa beş bin yıllık yazılı savaş tarihine altın harflerle bu şekilde kaydedilir. Sakarya Meydan Muharebesi veya Sakarya Zaferi hem Türk tarihi açısından bir dönüm noktasıdır, hem de İstiklal Savaşı açısından bir kilometre taşıdır.
Evet.
Eğer Sakarya Zaferi olmasaydı Çiğdem Hanım, Cumhuriyet olmayacaktı. Büyük Taarruz otuz Ağustos Zaferi olmayacaktı.
Olmayacaktı tabii.
Eğer Sakarya, Türkiye'den Sakarya Zaferi'ni çıkarın, ne kalır biliyor musunuz geriye? Türklerin olmadığı işgal edilmiş bir ülke kalırdı burada.
Hiçbir şey kalmaz yani aslında.
Evet, Türkiye'den, Türkiye'den Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun bıraktığı devrimleri, ilkeleri, prensipleri çıkarın.
Doğru hocam.
Afganistan kalır geriye. Geriye Afganistan, izlediğimiz Afganistan çıkar.
Ya.
Onun için değerli izleyenlerimizin bunu çok iyi bilmeleri lazım.
Aynen öyle.
E, tarihçilerin kutbu, yani yabancıların referans aldığı Halil İnalcık der ki Sakarya Meydan Muharebesi için, Selçuk Türklerinin Sakarya Meydan Muharebesi Selçuk Türklerinin Anadolu'nun kapılarını açtıkları Malazgirt Savaşı'ndan büyüktür der.
İnalcık.
Dikkatinizi çekiyorum. Halil İnalcık diyor ki bin yetmiş birde Malazgirt Zaferi ile Türklerin Anadolu'ya girişleri, Anadolu kapısını açmalarından daha büyüktür Sakarya Meydan Muharebesi.
Çok önemli.
Neden? Çünkü eğer Sakarya Meydan Muharebesi, Sakarya Zaferi olmasaydı Malazgirt Zaferi'nin bir anlamı kalmazdı.
Evet, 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 evet.
Anadolu'da Türk kalmayacaktı. Eğer Sakarya Zaferi olmasaydı Cumhuriyet, Büyük Taarruz, otuz Ağustos Zaferi hiç olmayacaktı ve özgür bir Türkiye hiç yaşamayacaktı. Onun için Sakarya Meydan Muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi hem dünya tarihi açısından hem de Türk tarihi açısından önemlidir ve orada üç Mustafa var Çiğdem Hanım. Mustafa Kemal Paşa, Kaderin Tecellisi, Mustafa Fevzi Çakmak ve Mustafa İsmet İnönü.
Hı hı. Evet, evet.
Üçünün de ilk adı Mustafa. Biz üç Mustafa'ya, Mustafa Kemal Atatürk'e, Mustafa İsmet İnönü'ye, Mustafa Fevzi Çakmak'a ve onun silah arkadaşlarına ve onunla beraber özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde Elif, Elif bebeğiyle, kanıyla cepheye cephane taşıdı.
Çok şey borçlu.
Yaşlı nineler, yaşlı anneler gıda, yemek taşıdı cepheye, Mehmetçiğe. Diğer kadınlar e, hastanelerde e, gönüllü yer aldılar e, ordunun içinde.
Evet.
Kadınların, eğer kadınlar olmasaydı Sakarya Meydan Muharebesi'nde biz kazanamazdık. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün en fazla önem verdiği konu kadınla erkeğin aynı yerde, aynı mücadelede eşit haklara sahip olmasıdır.
Sayın Babüroğlu, siz e, kitabınızda da hep dile getirdiğiniz bir şey daha var, yine onu da hatırladığım kadarıyla söyleyeyim.
Dolayısıyla Sakarya Meydan... Evet. Evet.
Yani başka bir sevgili, vatandan başka sevgili bilmemiş olan gençlerin aynı zamanda işte nasıl mücadele ettikleri, ama bir dakika gibi bir sürem kaldı.
Kesinlikle. Hemen bitiriyorum. Ben
Orada da şunu istesem sizden efendim, yani bugün neden bu Sakarya ruhuna ihtiyacımız var?
tabii.
Niye mesela siyasetçiler, mesela C H P lideri bunu neden gündeme getirme ihtiyacı hissetmiştir? Buyursunlar.
Tabii. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi topyekün bir savaştır. Mustafa Kemal Paşa'nın stratejik öngörüsü sayesinde Sakarya Meydan Muharebesi'nde bütün milleti, kadını, erkeği, yaşlısı savaşın içine sokmuştur. Milli yükümlülükler emirlerini çıkarmıştır. İşte çorap, kazak, giyecek, içecek onları toplamıştır ama bakın fişle ve makbuzla toplamıştır.
Evet.
Daha sonra savaştan sonra, büyük taarruzdan sonra hepsi kuruşuna kadar geriye ödenmiştir. Kadın yer almıştır.
Doğru.
Bütün millet, yaşlısı, gencisi, padişah hariç, İstanbul hükümeti hariç Sakarya Meydan Muharebesi'nde yer almıştır. Onun için Sakarya ruhu önemlidir. Ben bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde büyük yokluklar içinde, büyük yokluklar içinde vatandan, milletten başka sevgili tanımayan o kuşağa kuşağa sizin vasıtanızla saygı, minnet ve şükran duygularımı iletmeyi bir borç biliyorum. Eğer onlar olmasaydı benim sizinle, sizin de benimle konuşma fırsatınız olmayacaktı.
Olmaz.
Şu anda, şu anda özgür bir vatanda yaşıyorsak, nefes alıyorsak her zorluğa karşı, bu vatan bizimdir, bu denizler bizimdir diyebiliyorsak, işte kanlarıyla bu vatanı yeşerten ve Sakarya Zaferi'ni bize armağan eden o kahramanlara, yani Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz.
Olmazdık hocam.
Ve sonuç itibariyle Sakarya Zaferi'ni çıkarın, geriye Cumhuriyet kalmaz. Atatürk'ü Türkiye'den çıkarın, geride Afganistan kalır. Onun için hepimizin ders alması gerekiyor.
Kalmaz tabii. Ne güzel bitirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok kıymetli dediniz.
Sağ olun.
Bir kez daha yirmi iki gün yirmi iki gece Sakarya kitabını da salık verelim iz-, izleyenlerimize, dinleyenlerimize. Naim Babüroğlu'nun kaleminden mutlaka okunması gerekenlerden efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.